Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sivasspor Ankaragücü maçını analiz edeceğim. Ee, şimdi Sivasspor'un ilk on birinde eksikler var. Birkaç eksik. Yatabare ile Samas eksik. Ben ilk on birleri paylaşmaya geçiyorum. Kalede Muammer. Savunmada Kamara, Robin Yalçın, Uğur Çiftçi, Ahmet. Defansif orta saha Isaac Kofi. Orta saha Tyler Boyd, Hakan Arslan, Faysal Fajr, Max Gradel. Forvet'te de tek forvet Kayode. Şimdi Ankaragücü'nün e, kalecisi Korcan. Defansı Pinto, Dikmen, Pazdar, Çankaya. Ben bu arada ismini bilmiyorum. Sivasspor'a daha hakim olduğum için. E, defansif orta saha Voka. Orta sahaya geçiyoruz. Alper, Akdağ, Emre, Lobjanidze. Çok karışık bir isim. Ve forvette de tek forvet oynuyor. Sivasspor'la aynı dizilim oynuyor Ankaragücü. İkisi de aynı dizilimde oynuyorlar. Bodji oynuyor. Badji. Ben ee, şimdi maçı analiz edeceğim. Sivasspor'un en çok yendiği ikinci rakibi. Çünkü en fazla Gençler Birliği'ni yendi. on dört maç. on iki maç yendi ve Kayserispor'un en az e, en çok yenildiği takım Sivasspor. on iki mağlubiyet, beş beraberlik, bir de galibiyeti var sadece. Ben bu maçı rahat bir şekilde Sivasspor alır diye düşünüyorum. Çünkü e, Ankaragücü düşme potasında yirminci sırada. Sivasspor'da rahat on beşinci falan on dördüncü sırada. Yani rahat demeyeyim de. Ama e, düşme potasında tabii ki de Ankaragücü. Ben yazacağım şimdi. Hayır ya, yazamadım. Neyse tamam. Maçı ben iki sıfır diyeceğim. Şöyle göstereyim, gene göremiyorsunuz. iki sıfır diyeceğim ben maça. Dünkü maçı da Galatasaray aldı. Kazandı bir sıfır Kadıköy'de. Ama ben niye kayıyorum ya? Dünkü videoda güzel ee, görüntülenme aldı. otuz bir like aldı. En fazla herhalde e, like alan videom şu anlık. Evet, en fazla like alan videom. Teşekkürler buradan herkese. yüz abone de olduk. Ee, tabii böyle oyun çekemediğim yerlerde artık bu tür videolar gelecek. Vlog gelecek. Odam tam yani oda vlogunu çekeceğim bildiğiniz üzere. Bir de e, farklı farklı içerikler üretmeye çalışacağım. Yani tabii bu e, futbol videolarının daha da artanı gelecek tabii ki de. Sivasspor, e, Galatasaray ve Fenerbahçe. Fenerbahçeli değilim ama gene de e, çok takımlardan biri. Onları da çekeceğim. O takım, o tür takımları da. Yani bu tür videolar genellikle gelecek. Mesela e, E, kaçıydı? Ayın şimdi hesaplarsak. E, bir dakika elimle hesaplıyorum. Çarşamba bir Galatasaray Alanyaspor videosu gelecek. Kim kazanır? Ee, Perşembe günü de Antalyaspor, Sivasspor kim kazanır videosu gelecek. Fenerbahçe'ninkini de bulursam Fenerbahçe'ninkini de atacağım. Fenerbahçe'nin e, şeyi varsa. Yani bu, bu tür videolar gelecek. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final oynuyor bu arada Galatasaray ve Sivasspor'da. İki takım da tabii e, zorlanacağını düşünmüyorum. Galatasaray Galatasaray zorlanacak ama Sivasspor'u bilemiyorum. Bu arada formam e, bende arkasında Yağız yazıyor. Yazdırdık. E, vardı zaten arkadaşlar. Neyse bugünkü videodan bu kadar olsun. Dünkü videomuz güzel görüntülenme aldı. Neredeyse bir gün bile olmadı. Saat hatta şöyle göstereyim. Maç başlayacak birazdan. Maç başlayacak. Kendinize iyi bakın. Ben hemen yükleyeceğim bu videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.